Selamun Aleyküm, ben Tarık Muslu. Ee, bu dinin temelinde samimiyet ve ciddiyet vardır. Yani ihlas vardır. İhlas da Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmektir, ona itaat etmektir. Sanki görüyormuş gibi. Çünkü siz Allah'ı görmeseniz bile e, varlığını biliyorsunuz ve o sizi görüyor. Bunu bunun farkında oluyorsunuz Müslüman olduktan sonra. Allah'ın sizi gördüğünü ve bildiğini biliyorsunuz. Zaten ihlas da halas kökünden gelir. Doğru, e, doğruluk anlamında, samimiyet anlamında kullanılır. Siz ihlaslı olduktan sonra e, bilmediğiniz şeyi Allah size öğretir. Hata yaptığınızda doğrusunu görmeyi, anlamayı size nasip eder. Tevbe etmeyi nasip eder. Yani yeter ki ihlaslı olun. Allah size yardımını indirir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.